Herkese merhaba. Önümde bir Redmi Note 14S var ve bu cihazı nasıl yumuşak sıfırlayacağınızı ya da aslında nasıl zorla yeniden başlatacağınızı sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, tamam. Bu işlem cihazınız bir sebepten dolayı düzgün çalışmayı durdurduysa ve dokunuşlarınıza yanıt vermiyorsa faydalı olacaktır. Örneğin belirli seçeneklere dokunamıyor ya da kaydıramıyorsanız. Cihazınızın sağ tarafında bulunan güç tuşuna basarak ve ekran kararına ve ardından geliştirici logosu görünene kadar bu tuşa yeterince uzun süre basılı tutarak zorla yeniden başlatmayı deneyebilirsiniz. Şimdi bunu deneyeyim. Bu tuşa basıyorum ve basılı tutuyorum. Burada Gemini ile bir çocuk var ama bunu görmezden gelelim. Burada ayrıca kapatma ve yeniden başlatma seçeneğimiz de var ama buna dokunamadığımızı varsayalım. Yani güç tuşuna basılı tutmaya devam edin. Siyah ekranı gördük. Bu gerçekten iyi bir işaret. Şu anda geliştirici logosunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki ve böylece cihazımızı başarıyla ve zorla yeniden başlatmış olduk. Ve bir saniye içinde tekrar açılacak ve sorunsuz çalışması gerekiyor. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.